Aa, İnci?
Hoş geldin dede.
Hayırdır sen ne yapıyorsun?
Makarna yaptım yiyorum. Koyayım sana.
Neden yukarıda yapmadın?
E burada yaptım. Siz de yiyin diye.
Bırak şimdi. Sen sinirlendiğin zaman yaparsın makarnayı. Bize de bir tabak bırakmazsın, tencerenin dibini kazırsın. Hadi anlat, ne oldu? Gene sinirini mi bozdu o kadın? Bu sefer ne yaptı?
Yo, hiçbir şey yapmadı o. Onun nacisi döndü. Bana dokunmaz artık.
Kime kızdın o zaman?
Kendime. Durup durup en iyi ihtimallere tutunuyorum. Halbuki gerçekler bağırıyor. Çığlık atıyor. Öyle değil diye. Görmek istemiyorum gerçekleri. Annem gibiyim herhalde. Gerçeklerle aram iyi değil.
Hangi gerçeklermiş o? Anlat ben de bileyim.
Anlatamam. Ben demiştim dersin.
Demem.
Demesen de sen demiştin. Uyarmıştın beni.
Han'la kavga mı ettiniz?
Bende bir sorun var dedi. O ne yaparsa yapsın. Üç dakika ona kızıp beşinci dakikada ona geri dönmek için, affetmek için bahaneler üretmeye çalışıyorum. Çünkü onsuz kalmaktan ödüm kopuyor. Zayıflık değil mi bu?
Zarar veriyor mu sana?
Hayır.
Ne yapıyor peki?
Onun içinde dönüp dolaşıp sığındığı bir yer var. Işık almayan. Oraya kapanıp yalanlarla çıkıyor.
Anlamıyorum İnci. Daha açık anlatır mısın?
Konuşamam.
Ama iyi olduğundan emin olmak zorundayım kızım.
Aslında ben mutluyum. Mutsuz değilim. Yani sadece huzur yok. İçim hep huzursuz.
İstersen gel bir süre bizde yaşa. Kafan rahatlayana kadar en azından.
Onu da yapamam.
Neden?
Özlerim çünkü. Merak ederim. Sonra ona tıpış tıpış dönerim. Bütün hatalarını silip. Hep yaptığım gibi.
Bu adam sana ne yapıyor İnci? Neden bu kadar huzursuzsun?
Daraldığında çöpe gidip rahatlıyor. Kız kardeşlerini bile herkesten kıskanıyor. Beni zaten. Uygar'ı tehdit edip kaçırmış. Çocuk ülke değiştirdi. Esra buradan taşınsın diye yapmadığı şey kalmadı. Gidip evine heykel bırakmış. Daha bir dolu şey dedi. Dede. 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 Dede.
İnci, cevap versene.
Ne dedin?
Kime kızdın dedim.
Kimseye kızmadım. Ya ben sizinle yaşamayı özledim. Hani aynı sofraya oturmayı, beraber yemek yemeyi falan.
<laughs> İyi o zaman. Hadi koş bir tabak da bana getir. Sen bitirmeden bir tadına bakayım.
Tamam. Hemen getiriyorum.